Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle telefon kılıfı yapmaya çalışacağız. Değil mi Ecem'ciğim?
Hı hı, evet.
Önemli olan bizim bunu güzelce buradan bu yapışkan kısmından çıkarıp, evet, çıktı.
Çıkartmamız. Çıktı.
Çok güzel.
O arkasındaki şeyi de çıkabiliyor.
Telefonu burası gayet sağlam.
O arkasındaki şeyi de çıkabiliyor.
Evet. Ne? Şurası mı?
Hı hı.
Çıkmıyor. Onu oraya yapıştırmışlar. Şimdi şunu da şuradan keseceğiz. Şu kapağı iptal edeceğiz.
Makasla.
Evet. Bunu da o zaman buradan kesip çıkaralım. Bunu buraya yapıştıracağız.
Ha.
Bunu buraya yapıştıracağız sıcak silikon tabancamızla. Biz de yarım yapıştıracağız. Çünkü niye? Böyle kullanabilmemiz için, bir yerde video izleyebilmemiz için yarım yapıştırmamız gerekiyor. Buraya sürüyoruz. Hemen hızlı davranmalıyız. Çünkü kuruyabilir.
Kuruyabiliriz şimdi.
Çok hızlı kuruduğu için sıcak silikon kurumuş da olabilir. Ay. Kenarlarını makasla keseceğiz, artan yerlerini, keçeleri şuraları düzelteceğiz. Kılıfımız hazır olacak. Böyle miydi anneciğim?
Hı hı, öyleydi galiba. Çek.
Kılıfımızın yapıştırma işlemi bitti. Çok güzel bir şekilde bakın. Çok harika bir kılıfımız oldu. Şimdi bunu süslemeye geldi sıra. Nasıl süsleyeceğiz? Bir tane kuşumuz var. Arkasından kendinden yapışmalı ama ben yine de silikonla daha sağlam olsun diye yapıştırmayı tercih ediyorum. Ama tabii biraz hızlı olmamda fayda var. Elimi de yakmadan. Dediği gibi. Bunları kendimiz keçeden kendimiz kesip yapabiliyoruz. Diğer videolarda ben göstermiştim. Diğer keçeden geri dönüşüm videolarımızı izlerseniz. Bakın çok güzel bir kılıfımız oldu. Çok tatlı oldu bence. Ecemciğim. Bakın hiç bazı şeyleri bu nasıl video izliyorduk, böyle izliyorduk. Artık bir yere takıp da kolaylıkla video izleyebilirim ben. Böyle durmasa da olur. Önemli değil. En azından bunu bir yere takıp izleyebilirim. Evet.
Bakın hemen atmaya gerek yok. Elimizdeki keçelerden, süslerden yeni bir kılıf. Merhabalar. Bugün Ecem'le size telefon kılıfı yapacağız. Eski kılıflarımızı keçelerimize değerlendirip size yeni kılıflar yapmaya çalışacağız. Bunun içerisi de biraz eskidiği için bunun kılıfı vardı. Ben onu da çıkardım. Burayı da böyle kaplamak zorundayım. Bunu da böyle kaplayıp sıcak silikon tabancasıyla kamera yerini açacağız. Ve bunları da bu şekilde birbirinden hafif uzak yapıştırdığımız zaman yeni bir kılıf elde etmiş olacağız. Böylelikle eskiyen kılıflarımızı atmadan önce yeniden geri dönüşüme kazandırmış olacağız. Öncelikle şimdi silikon tabancamızı fişe takalım.
Ve ısıtıp geri dönelim.
Hemen sıcak silikonumuzu sürüyoruz.
Bir de hızlı olmamız lazım çünkü kuruyor çabucak.
Evet, hemen kuruduğu için yapışmayan yerleri tekrar yapıştırırız. Bakın yapışmamış. Çünkü kurudu değil mi anneciğim?
Evet.
Kontrol ederek tekrar yapıştırabiliriz. Sıkıntı yok. Burası daha güzel yapışmış.
Orası kurumamış.
Böyle aşama aşama yapıştırmak aslında daha iyi.
En son şey yaptık ya.
Daha güzel yapışmasını sağlar. Evet. Şimdi bu tarafını yapıştırdık. İnce keçe kullanıyorum ben. Bunun daha kalınları var. Bunu iç kısmına katlayacağız. Önce bunu yapıştıracağız. Bunu da mı aşama aşama gitseydim acaba?
Tüm ayarları tekrar yapıştırabiliriz bence.
Evet. Bunu da tekrar böyle yapıştıracağımız için orası problem değil. Bakın yeni bir kapağımız olmuş oluyor.
Önce burayı bir yapıştıralım ama o zaman iç kısmında yapışmamış, iç kısım içeride kalacağı için bunu çok hızlı bir şekilde sürmem lazım anneciğim. Bol miktarda ama şuralar şimdiden kurudu bile. Sıcak silikon çok çabuk kuruyor, anlam veremiyorum. Bence bu şekilde değerlendirmek hem çok güzel, sizin bir parçanız oluyor, sizin emeğiniz oluyor. Hem çocuklarımıza her şeyi parayla değil de kendi emeğimizle yapabileceğimizi gösteriyoruz.
Arkadaşlar o kırmızılar da bizim eski <laughs> kılıfımızdan kalan keçeler.
Emek, evet, eski kılıfımızdan. Evet.
Orada duruyor hala.
Onun da videosunu zaten bu videoda tekrar paylaşırız. Öncelikle şu köşesini yapalım anneciğim, silikonumuz kurumadan. Çünkü kuruduğu zaman yapıştıramıyoruz. Şu köşesini yaparsak sonra tekrar aşamalı gidebiliriz. Tam karşısına denk getirmeye çalışıyorum. Geldiğini düşünüyorum ama gelmiştir büyük ihtimal. Hemen şöyle kurumadan diyeceğim ama büyük ihtimal kurumuş da olabilir. Ve bu kenarlarında kalan fazlalıkları makasımızla kesip size tekrar göstereceğiz.
Daha küçük hale geçebiliriz. Evet.
Evet, terzilerin kullandığı sökme aparatını keçemizi kesmek için kullanabiliriz. Buradan böyle deliğimizi açıyoruz ve bu şekilde çok güzel, pratik bir şekilde kamera kısmını çıkarabiliyoruz. İnce keçe olduğu için bakın çok rahatlıkla çıkarabiliyoruz ve bence bu kesme sökme alet aparatı her evde bulunması gereken aparatlardan biri.
Daha kolay kesiliyor.
Benim çok işime yarıyor. Bakın orayı rahatlıkla çıkardık.
Kalın keçe birazcık daha zor olabilir.
Evet, bu kenarlarımızı da güzelce temizledikten sonra son halinde görüşmek üzere. Süslemelerde görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Evet, kılıfımız hazır. Sıra geldi süslemelere. Ben bu kılıfımız için bu süslemeleri seçtim.
Bu çok minik olduğu için ama sıcak silikonla elimizi yakmamak için bayağı bir mücadele etmemiz gerekebilir. Ah, mesela benim elim.
Büyükler daha kolay yapıştı.
Evet, şimdi bunlar yapıştı. Temizliğini yapacağız. Bu kadar.
Evet.
Kılıfımız hazır. Bakın. Evet, bu kılıfımızın kapağı olduğu için ve bu kılıfımızın kapağı olmadığı için ben bu kapaktan böyle eski ajanda kapağına çok sert olduğu için çizip öbürüne de kapak yapmak istiyorum. Bakın çizdim ama bunu
Kesmek zor olacak.
kesmek biraz zor olabilir. Evet, kalıbımızı çıkardık. Bunu da yine diğeri gibi bu şekilde yapıştırıp bu şekilde yaptıktan sonra kapağımız da hazır olacak. Bunu da karşısına yapıştırdık mı telefonun yeni kılıfımız hazır.
Hazır olacak. Ondan sonra süslemeye geçeceğiz. İlk önce onu yapıştıralım.
Ama silikonumuzu kapattığımız için biraz soğumuş, bekleyeceğiz. Zaman kaybetmeden yapıştırmak istiyorum. Çünkü çok zor oluyor diğer türlü.
Su şey oluyor.
Hemen donduğu için problem yaşayabiliyoruz. Ah, elime yapıştı. Elim biraz yandı. Bunlarda dikkatli olmak lazım ama yine de küçük kazalar yaşayabiliyoruz. Ama problem değil. O kadar büyük derecelerde yanık tabii ki olmuyor. Elinize direkt dökmediğiniz sürece. Ama temizleyin.
Hep de kuruyan bir şey zaten.
Hemen soğuyor ve hemen soğuduğu için problem yaratabiliyor. O yüzden aşamalı da yapıştırabilirsiniz.
Tabii ki bu işi yaparken bir büyüğümüzden yardım istememiz
Tabii çocuklar sıcak, sıcak silikon tabancasını kullanamaz.
daha iyi olur.
Bakın bir tarafımızı hazır ettik bile. Rengi de çok tatlı olacak. Ne diyoruz? Geri dönüşüm candır.
Evet.
Bunu da mı yarım yapalım Ecem'cim? Sence?
Yani yarım yapsak daha iyi olur bence.
Daha mı iyi olur diyorsun?
Evet. Anneciğim şeyi kamera kısmını keselim bence şimdi de.
Kesmedik.
Yoksa yapıştırıp da mı keselim?
Bu tarafı gelecek, bu tarafına sürmemiz gerekiyor.
Bence yapıştırdıktan sonra daha kolay oluyor.
Kesmesi değil mi?
Hı hı.
Ben de öyle düşündüm. Ama hemen soğumadan yapıştırmam gerekiyor arkadaşlar. O yüzden bu silikon olayı bugün biraz sizi bu olayda zorlayabilir ama karşısına gelmesine dikkat ediyorum. Acaba doğru mu yaptım? Evet, doğru yaptım. Böyle
Duracak.
izleyebilirsiniz diye yarım yapıştırıyoruz telefonunuzdan. Bir şeyler izlemek istediğinizde rahat kullanabilirsiniz diye.
Tabii sadece telefonlarda değil tabletlerde de daha iyi oluyor.
Yarım.
Yarım.
Evet, yapıştığını düşünüyorum. Yapışmadığını düşündüğünüz yerleri tekrar tekrar yapıştırabiliriz.
Tekrardan yapıştırabiliriz.
Evet. Yine bu aparatımızla burasını da rahatlıkla çıkarabiliriz. Çok rahatlıkla kesebiliyorsunuz. Çünkü ince keçe kullandığımız için tekrar makasla iç kısmından düzeltmeleri yaparız. Evet, şimdi sıra en güzel kısmında, süsleme kısmında.
En sevdiğim kısım.
Süslerimizi seçtik. Ve şimdi yapıştırma sırası. Evet, Angry Birds. Bunun animasyonunu hatırlayanlar eminim vardır. Benim yaşıma pek uygun değil ama yine de seviyorum ben animasyonları. Buna da yakıştığını düşündüğüm için renk olarak Evet, yine bir kedimiz.
Kedi. Gördüğünüz gibi bacakları çok ince.
Bence önce kafasını yapıştırayım ben. Çünkü bacaklarını sonra evet yapayım.
Bacaklarından sonra mı geçelim?
Çünkü zor oluyor. Çok ince bacaklarımız olduğu için gözlerini görebiliyor musunuz?
Hareket ediyor.
Hareket eden gözleri.
<laughs>
Dediğim gibi silikonlar kuruduktan sonra çok rahat bir biçimde temizleyebilirsiniz.
Çok şirin görünüyor şu an dayı.
Ayağı değil mi?
Kalçadın ya.
Evet. Ay çok minik. Ay, korkuyorum elime yapışacak silikon.
Çok yakıyor.
O kadar minik ayak.
Az önce kontrol ederken bir annemin eline yapıştı.
Bunları keserek kendiniz hazırlayabilirsiniz keçeden. Ben hazır olarak almıştım ama kendi bu kalplerden kendiniz çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Keçelerden. Diğer keçe videolarımda bunları nasıl yaptığımı
Tabii ki bu keçemiz değil. Bu keçe değil.
bakın yine çok güzel bir kılıfımız oldu. Böyle koyup izleyebileceğiniz,
Çok güzel bir kılıfımızı aldı.
çok güzel kullanabileceğiniz çok tatlı bir kılıf elde etmiş olduk.
Evet.